Merhabalar. Bugün serebral palsi yani beyin felci tanımı verdiğimiz çocuklarımızın ayırıcı tanılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü zaman zaman çok daha farklı hastalıkların altında olmasından dolayı gözden kaçabiliyor, atlanabiliyor, farklı tedaviler ihtiyacı varken de klasik tedaviler uygulanabiliyor. Şimdi serebral palsi dediğimizde beynin anne karnında doğum sırasında doğumdan sonraki bir sebepten dolayı oksijensiz kalmasına bağlı olarak gelişen ya da erken doğum, annedeki bir takım hastalıkların olması, doğum sırasında yine bir takım doğum eylemiyle ilgili sorunların olması, aniden sezaryana çevrilmesi, sezaryenle ilgili komplikasyonlar ya da çocuk doğduktan sonra enfeksiyonlar olabilir. Bir takım başka anormalliklerle bebekte gelişen, büyüdükçe ilerleyici olmayan, aslında tedavisi de mümkün olup daha iyiye gidebilen motor, hareket, duruş, pozisyon bozukluklarıyla ilgili bir durum aslında. Şimdi serebral palsinin birçok tipi var. Bizim tek kol, tek bacağı hareket eden, etmeyen, daha güçsüz olan hemiparezik dediğimiz tip var. Spastik dediğimiz tüm ekstremitelerin, kol bacakların hareketlerinin kısıtlı olduğu, kasılı olduğu, daha yatalak olan çocuklarımızın olduğu ya da tek başına zihinsel gerilik olan ya da nöbetlerle gelen, başka motor kusuru olmayan şeklinde birçok aslında tipi var. Şimdi bazen doğum öykülerini aldığımızda herhangi bir, biraz önce saydığım bir neden açıklanamayan durumlarda bebeklerin ilk daha başlangıç dönemlerinde nöbetlerle gelmesi ya da normale göre daha kas gücünü zayıf bulmamız, daha cansız bulmamız, daha gevşek bulmamız ya da daha sert kasılı tonus artış dediğimiz durumların olması ya da işitme ve görme sorunlarının eşlik etmesi ya da bunların tek başına olması ya da birçok hareketin bir arada işte hafif istemsiz farklı kaslardaki kasılmalar, işte distoni diyoruz, koreiform hareketler diyoruz, anormal istemsiz hareketler. Şimdi işte bunlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Altta bir sebep bulamıyorsak. Akrabalık var mı? Ailede yakın ya da uzak akrabalarda çocuk ölümleri, bebek ölümleri ya da engeli olan çocukların olmuş olması ya da mesela sadece işitme azlığı olabilir. Yani illa da nörolojik değil ama başka faktörlerin de durumların da olabildiği akrabaların olmuş olması. Bebekte bize geliş şikayetleri, diyelim ki yaşına göre gelişimi geri ama bunun yanında bulabildiğimiz ek problemler, dış yüz görünümünün ya da bir takım vücut organlarında iç ya da dış farklılıklar olması bizi uyandırması gerekiyor. Bunun klasik bir serebral palsi olma ihtimalinin olmaması. Şimdi bir de tabii ki serebral palsi tanımı genelde 1,5 yaşa kadar da pek koyulmuyor. Çünkü çok hızlı değişen bir beyin ve buna karşı da gelişen dış organların gelişimi olduğu için hemen burada serebral palsi tanısı da biraz beklenip zaman içinde konması gereken bir tanı. Şimdi bunları niye böyle açıklamak istedim? Zaman zaman bize gelen hastalar oluyor. İşte 1 yaşında serebral palsi tanısıyla fizik tedaviye devam ediyorlar.
Çok da nörolojik takipleri de olmayabiliyor. Hani sadece terapide olanlar oluyor. Bir ara mesela geliyor, bir istenmemiş bir metabolizma testi istiyoruz. Bir bakıyoruz belki bazı vitaminler, özellikle işte B grubu vitaminlerin eksikliğiyle giden bir durum aslında var. Ya da üre siklus gibi dediğimiz veya kreatin eksikliği gibi dediğimiz aslında diyetleri olan ve diyetlerini baştan aldığı zaman problem yaşamayacak olan bebeklerle ilgili tanılar koyuyoruz. O yüzden bazı metabolik hastalıklar, bazı bunun içinde amino asit defektleri, yani proteinin ana taşlarıyla ilgili sorunlar, bazı karbonhidrat metabolizması bozuklukları, yağ metabolizması bozuklukları, yine bir takım vitaminlerin vücutta dönüşümünün olmaması gibi metabolik hastalıklarda serebral palsi gibi gelebilir. Yine genetik tip hastalıklar vardır. Bunların içerisinde tedavisi olan, olmayan. Mesela NCL diye tip 2 dediğimiz bir hastalık grubu var ve tedavisi de artık olan bir durum. Bu hastalar bize genelde serebral palsi diye geldiğinde bakıyoruz çocuğun görmesinde bir sorun var, dengesinde sorun var, nöbetleri olmuş, yaşıtları gibi değil ama artık iş işten geçmiş oluyor. Bize geldikleri yaş 2-3 yaşın sonrası ise ki hep serebral palsi diye de takip edilmiş olabiliyor ya da nöbetleri var diye epilepsi diye takip edilmiş oluyor. Aslında altında bir nörogenetik hastalık ve bunun bir tedavisi var. İşte bu durumlardan dolayı ben serebral palsi tanısı konan her hastada mutlaka çekilmemişse bir MR çekilmesini, çünkü bazen MR'da da bu dediğim hastalıklarla ilgili ipuçları alabiliyoruz. Bazen sadece MR'a bakarak bu bir şu hastalık, şu genetik tanı bile denilebiliyor. Metabolik testlerin idrarda ve kanda yapılmış olmasını, mümkünse de artık yine bir tanı yok, bir tedavi sürecinde iken bile genetik testlerin yapılmasını, ki bu genetik testler de çok çeşitli. Kromozomu var, array dediğimiz, tüm gen taramaları dediğimiz, bazen de bir tanı düşünüyorsak o tanıya yönelik de spesifik genetik testlerimiz mevcut. O yüzden lütfen beyin felci grubundaki hastalara bakarken bu şekilde geniş bir yelpazede bakmamız gerektiğini unutmayalım. Sağlıklı günler diliyorum.